Kıymetli izleyiciler, İyilik Hikayelerinin yeni bir programına daha hoş geldiniz. Ramazan-ı Şerif'i artık yavaş yavaş uğurlamaya doğru giderken bugünkü konuğumuz Senai Demirci Bey. Senai Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk. Evet.
Nasıl geçiyor Ramazan?
Valla o geçiyor. Ben yerimde sayıyorum. Dokunuyor ara sıra. Güzel fikirmiş oruç. Tuttum bu orucu. Yani tuttum yani.
Çok güzel. Allah kabul etsin hocam.
Bir an önce bitmese iyi olur.
Bitince yine inşallah tekrar gelecek diye ümit ediyoruz.
İşte ömrümüz yeter mi? 11 ay sabreder miyiz? Her defasında böyle nazlanarak geliyor. İlk önce anlaşamıyoruz. Sonra aa ya iyi ki gelmişsin edası var.
Hı hı.
Giderken üzülüyoruz gerçekten.
Evet.
Evet.
Bizim Elazığlıyım ben. Elazığ'da her Ramazan-ı Şerif'te böyle oruç tutarken başta zorlanan herkes sonda hey mübarek nasıl geldi geçti anlayamadık diyor.
Evet.
Küçükken onu şey gibi zannediyordum ya, olur mu ya, hatırlıyorum zorlanıyordum. O ilk birkaç günden sonra gerçekten o muhabbet başlıyor. Artık bu yeni bir yaşam şeyine dönüşüyor.
Evet. Yani onu özlüyormuşuz meğer. Gerçi ömrüm itibarıyla iki zor oruç dönemini atlattım. Yani bir 30 yıl daha olur mu ömrüm bilmiyorum. Yani Ağustos, Temmuz oruçlarını, tabii yaz oruçlarını atlattık.
Yaz oruçları değil mi hocam? Ben hiç hatırlamıyorum. Enteresan, her kış orucuyla başlamıştım, hatırladım. Yazın nasıl tutacağız orucu diyordum. Yaz geçti. Şu an tekrar kışa geldik.
Evet, evet.
Tutmuyor. Rabbim demek ki bir kolaylığını vermiş o dönemde.
Var demek ki. Bir de orucun gezmesi güzel bir şey, mevsimleri. Hani her meyvenin, her halin iftarını yaşıyorsun.
Evet.
Bana hep bize yapılan iyilik aslında oruç. Belki başka itaatlerimizde, ibadetlerimizde gösteriş derdine düşebiliriz. Hani bak ben ne güzel namaz kılıyorum, bak işte tavaf da ediyorum diye malum şimdi selfie çekiliyor.
Hı hı. Evet.
Belki zekatımızı bir gösteriye dönüştürebiliriz. Orucu gösteremiyoruz. İstesek de bak ben ne güzel oruç tutuyorum.
Açım deyip.
<laughs> Yok. Giderken bir iftar muhabbeti var. O da zaten oruç bittikten sonra oluyor. Zannımca ihlas garantili ibadet oruç. İstesen de gösterişi yok.
Evet.
Gösteremiyorsun. En önemlisi de çağımızın özellikle sosyal medya ve her şeyin kameraya dönüşmesiyle gelişen hastalıklarına bir çare. İnsan görünmeye o kadar çok odaklanıyor ki habire görünmek istiyoruz.
Hı hı.
Habire bir gösteri toplumu içindeyiz.
Gösterme telaşı.
Geliyor oruç ve bütün görünmelerden çekip alıyor bizi, sıyırıyor. Olmaya odaklanıyoruz. İçeri bakıyoruz. Introspection dediğimiz içgörü gelişmeye başlıyor. Çünkü açlığını kimseye gösteremezsin. Instagram storiesi yapamazsın. Facebook'ta fotoğraf paylaşım yapamazsın. Orada burada bağırıp çağıramazsın. Fotoğrafı yok.
Hissiyat.
Bir de şundan eminsin böylece, niyetini, sessiz, o şeffaf niyetini sadece Rabbin görüyor. Allah'a görünmeye göre yaşamak, Allah'ı görür gibi yaşamak sırrı oruçta gerçekleşiyor. Hangi entelektüel düzeyden olursak olalım, herkes bunu idrak ediyor, deneyimliyor. Niyetimi Allah biliyor. O kadar.
Evet.
Orada burada kanıtlamaya, belgelemeye falan çalışmıyorum. Kalbimi Allah'ın nazarına iliştirdim. Bir bakıma sabahtan akşama sırdaş oluyoruz. Bu Ramazan'da aklıma bir delikanlının duası takıldı. Öyle formüle ediyorum orucu. Birini sevmiş oğlan, açılamıyor da, pek öyle şansı da yok. Nasıl dua edeceğini de bilmiyor. Oturuyor, diz çöküyor. Allah'ım durumu biliyorsun. Amin diyor.
Amin.
Bizim oruç da öyle. Allah'ım durumu biliyorsun.
<laughs>
Amin. Hiç kimseye anlatamam derdimi. Bildiğin durum, yani Allah'ın, sadece Allah'ın bildiğin ile mutlu olma, sadece Allah'ın gördüğü ile onur duyma egzersizi oruç. Gidince gerçekten çok şey kaybedeceğiz.
Evet. Kıymetini bir daha gittikten sonra anlayacağız.
Evet, o akşam yemeği olacak o. İftar dediğimizin yerini akşam yemeği alacak, kim kime dumduma. Hepimiz ayrı bir şekilde, ayrı bir zamanda, ayrı bir saikle yiyeceğiz onu ama şimdi hepimiz aynı kaygının, aynı umudun görünmeyen ipine dizilmişiz. O şahane.
Bir araya getirmiş bizi. Kıymetli hocam, terapist yönünüzü biliyoruz. İşte yazar yönünüzü biliyoruz. Televizyon programı kurguluyorsunuz. Biraz bahsedebilir misiniz? Şu an süreç nasıl devam ediyor? Ve hepsine nasıl yetişiyorsunuz? <laughs> En önemlisi bu.
Evet, bizim Furkan şimdi 30 yaşında, lisede öğrenciyken boş derslerinde muhabbete dalmış arkadaşlarıyla. Herkes babasının ne iş yaptığını söylemeye başlayınca sıra bana gelinceye kadar panikledim baba diyor.
Ne diyeceğim?
Doktor desem olmuyor, yazar desem olmuyor, işte televizyon programcısı desem olmuyor. Çok şükür aslında yaptığım çoğu şey birbiri üstüne örtüşen şeyler. Yani yazarlık, terapistliği, terapistlik yazarlığı, hekimlik birbirini destekliyor.
Besliyor birbirini, etkiliyor.
İyi bir yazar olmak aslında insanın kendi içine bakabilen bir göz sahibi olması demek, nazar sahibi olması. Kendi içimizi sürekli kazıyan, bir tarla gibi altını üstüne getiren olmak demek yazar olmak. Yoksa hani gündelik politika yazılabilir, bu ayrı bir konu. Benim için yazarlık, yazdığımın 50 yıl sonra da okunabilir olması. İnsanın içindeki o derin gündeme, ince gündeme dokunabilen şeyler yazmamız gerekiyor. Geçebilir bugünün gündemi. Bazen fırsat bulup eski gazetelere bakıyorum. 80'li yılların manşetlerine bakıyorum. Böyle yıkılıyor her şey, vuruyor, aman Allah'ım. Şimdi bakıyorsun, yo, hiç de önemli değilmiş. Belki bugün çok önemli gördüğümüz, manşete çıkardığımız şeyler de önemli değil. Velhasıl sorunun cevabı şu, şu anda bir hayatın akışı içindeyim. 60 yaşa alışmaya çalışıyorum. Yani yaşım sorulduğunda 60 derken biraz titriyorum. Çünkü 60 yaş demek, ha, ölebilir demek. Yani <laughs> mezar taşında <laughs> biz gençliğimizde evet, yani hayatının baharında gitti, vah vah demezler.
İyi güzel gelmiş bugüne kadar.
Yani adam ölmeyi hak etmiş. Mezar taşlarında ben çok gezdim Karacaahmet'te. Öyle hesaplar yapardım. Ha, tamam, yani olabilir.
<laughs> Gayet makul.
Ha, ben o yaşa geldim.
Ürkütmüyor mu bu sizi?
Efendim?
Ürkütüyor mu bu sizi bu durum?
Yok, ürkütmüyor. Tabii ki bu yaşa gelince dünyaya ahiretten bakıyorsun. Yani o misafirliği fark ediyorsun. Bu sıralar çok uçak yolculuğu yapıyorum. Her şey o kadar küçülüyor ki uçağın penceresinden bakınca galiba işte böyle geçiyoruz. Aşağıdakilerin umurunda değilsin ki. Yani bir tane uğultusun.
Evet. Uçak yükseldikçe aşağıdakiler de küçülüyor. Dediğiniz gibi hem biz bir yandan kayboluyoruz, bir yandan da aşağıdakiler bir hükmü kalmıyor. Bazen böyle işte bir apartmanı görüyorsun. Küçük bir apartman, yani işte 60 dairelik bir apartman. Siz orada bir daireniz var diye gururlanıyorsunuz. Ama yukarıya çıktıkça hiçbir anlamı kalmıyor. Şey hikayesi var hocam. Bir de dervişle mürşidi bir kayıkta seyahat ediyor. Derviş diyor ki mürşidine, ya çok enteresan diyor. Bizimle ölüm arasında şu incecik tahta var, şu kayık diyor. Mürşit diyor ki diyor, karada bu da yok oğlum diyor. <laughs> Her an gidebilirsin.
Evet.
<laughs> O her uçak yolculuğunda hakikaten bir daha şey yapıyorum yani. Ölüm bir daha hatırlıyorum. Çünkü biraz sonra tık dediğinde şey Sezon finali veriyorsun. Ama aşağıda da o ihtimal var. Neyse yukarıda daha çok hatırlıyoruz.
Yani inince de zaten şu anda bir uzay aracında seyahat ediyoruz.
O da havada.
Uçmaya devam ediyoruz.
Evet.
Alışmayla ilgili bunlar. Alışma. Uzun seyahatlerde artık evin gibi oluyor. 20 saatlik, 25 saatlik uçuşlarım oldu. Yani o tamam.
Buraya yaşam alanımız.
Evet, bir de dünya altından akıyor. Kocaman dünya. Aa diyorsun şimdi İran, birazdan Hindistan, ha, şurası da böyle Tayvan falan. O kadar tükeniyor ki dünya.
Bitti, bitti.
Bitti, bitti.
Evet.
Buna ihtiyacımız var gibi geliyor. Belki pahalı bir terapi yöntemi ama aşağıdayken gözümüzde çok şeyi büyütüyoruz. Çok. Ya diyorsun şimdi şurada benim gördüğüm incecik detayda arsa kavgası vardır, kan davası vardır, birinin diğerini alacağı vardır, öbürünün arsası daha kıymetlidir, diğerinin penceresi denize bakıyordur, öbürü karanlıktadır. Bütün bunların yukarıya çıkınca anlamını kaybettiğini, daha doğrusu onlara yeni bir çerçevede yeni bir anlam sunabildiğini görüyorsun.
Bir anlamı.
Hayat ilginçtir. Mevlana Ashab-ı Kehf'i yorumlarken bir ayeti çok güzel açar. Tefsir yapmaz. Öyle bir yerden dokunur ki oraya ah dersin. Ah dersin. Şöyle diyor. Onları uyur görürsün ama uyanıktırlar diyor. Şimdi şunu söylüyor. Ashab-ı Kehf'le ilgili cümle bu. Uyanık olanlar için zindan ve saray eşit değildir. Yani zindanda olmak istemezsin, sarayda sultan olmak istersin, zindanda tutsak değil. Ama bu sultan da tutsak da gözlerini kapatıp uyuyunca
Mekan kayboldu, bitiyor.
mekan kayboluyor.
Evet.
İster zindanda uyu, ister sarayda uyu. Eşitleniyor. Yeterince uyuduğunda zindan ve saray birbirine eşitleniyor. Yeterince uyuduğunda eşitleniyor. Peki, yeterince uyanık olduğumuzda da eşitleniyor.
Nasıl?
Yani düşün, 300 yıl sonrasını düşün. Ashab-ı Kehf 300 küsür yıl kalıyor ya.
Evet.
300 küsür yıl sonra şu anda ciddiye aldığın her şey, yokluk, varlık, zenginlik, fakirlik, mağdur, zalim, hepsi eşitleniyor. Eşitleniyor. 300 yıl sonra gelecek mi? Gelecek kesin. 300 yıl sonradan tıpkı bir uçağın penceresinden yeryüzüne bakar gibi şimdiye baktığında Netanyahu ölmüş, diğerleri de ölmüş. Biden çoktan unutulmuş, gitmiş. Yeterince uyanık olduğunda da zindan ve saray birbirine eşit.
Eşitleniyor.
O yüzden ayette diyor ki sen onları uyur görürsün, aslında onlar uyanıktırlar. Yani uykuda yaşadığımız deneyimle zindanı ve sarayı birbirine eşitleyen o deneyim, yeterince uyanık olduğumuzda yaşayacağımız deneyimle aynıdır. Biz çok uyanık sandığımız için kendimizi gözü açık, zindan ve sarayı eşit bilmiyoruz. Yunus bunu ne varlığa övünürüm ne yokluğa yerinirim diye özetliyor. Yani varlık da gelip geçiyor, yokluk da gelip geçiyor.
Bir ölüm hadisesi ya da böyle büyük bir imtihan olmadığı sürece hep maalesef unuttuğumuz detaylar. Hocam, burası Deniz Feneri, bir iyilik hareketi. Hiç unutmam bir gün dediğiniz <laughs> malum bir hashtag'iniz var. Buradan gireyim. Böyle bir hatırladığınız, bize anlatabileceğiniz bir iyilik hikayeniz var mıdır? Yaşadığınız veya gördüğünüz.
O kadar çok ki, o kadar çok ki, mesela <clears throat> Deniz Feneri fikri bile doğumuna şahit olduğum yıllarda ben de televizyondaydım. O böyle küçük küçük Ramazan'da dağıtmalar, sonra kapıdan dönmeler. Sonra işte Deniz Feneri sadece kendi başına dernek olmakla kalmadı. Aslında birçok insanın hasedini doğuracak şekilde bir fikir olarak iyilik fikrini doğurdu. Yani insanlar biz de bunu yapabiliriz, bu niye yapılmasın dediler. Çok var bana yapılan iyilik. Bir tanesi E diyeceğim şimdi. E. Konuşurken E dememeye dikkat ediyorum. Ancak bu E benim hayatımın çok önemli bir kırılma noktası. 6 yaşlarındayım. İlkokula başladım. Biraz da böyle zoraki gidiyorum. Yetimim, annem yok. Korkuyorum okuldan. Biraz da korkutucu tabii. Çok pedagoji bilmeyen hocalar geliyordu dağ köyüne. Ödev vermişti hocamız. Alfabeyi yeni öğreniyorum. A, B, C, D. Yani o gün 4 <clears throat> harften sorumluyum. A, B, C, D. Onları okumaktan ve yazmaktan sorumluyum. Çalışıyorum akşam üzeri. Bir ocağımız var, kuzinemiz var, yanıyor. Kış vakti, hava soğuk. Dedem, büyük annem, amcalarım var. Benden 2 yaş büyük Sezai amcam. O biraz daha ileri sınıfta, biraz da onun varlığıyla okula alışıyorum.
Ben o gün A, B, C, D'yi hallettim, yazdım, yazabildim. Fakat E'yi de yazayım dedim. Yani hocanın verdiğinin çeyrek fazlasını yaptım. O zaman amcam dedi ki, aa dedi, bu çocuk okuyacak dedi. Bak dedi, ödevini fazlasıyla yapıyor. Ben onu duyunca o E'yi, amcam hala bilmez, bir gün nasip olursa anlatacağım. Sezai amcam, adaşım sayılır, onu da Covid'de kaybettik, Allah rahmet eylesin.
Mekan cennet olsun.
Onun E'si bütün hayatımı değiştirdi. O E, minicik. Kelebek etkisi var ya, bu kelebekteki diğer harfleri çıkar, E etkisi.
Evet.
<laughs> Benimkisi böyle.
Bütün hayatınızı belki şekillendirmeye
Evet. Çok kritik zamanlarda, çok kritik insanlarla karşılaşmışım.
küçük bir ilham değil mi mesela?
Çok sonra anlıyorsun onların o gün bir dokunuşla senin hayatını yönlendirdiği.
Evet.
Bunlardan bir tanesi rahmetli Ayşe Şasa. Bir kitap beğenmiş, Muhittin Şekur diye bir Amerikalı yazarın.
Bir çevresi.
Bunu çevirecek biri arıyor. Çevirtememiş de. Çeviri yaptığı bir şey var, çevirmen arkadaş var. Biraz haber de alamamış. Derken sevgili arkadaşım Murat Çiftkaya, o gün İnsan Yayınları'nın genel yayın yönetmeniydi. Dosyayı buldu. Dedi ki bu tam sana göre bir çeviri. Çevirince, başlayınca çevirmeye çok hoş gerçekten metin. Ayşe ablanın notunu gördüm orada. Ayşe Şasa tanımıyoruz tabii o zaman. Ayşe Şasa işte Yeşilçam senaristi. Bu vesileyle biraz Mustafa Kutlu'yla tanıştım. İşin aslını öğrendim. Ayşe ablayla irtibat kurduk. O çeviriyi hem edite ettim hem yeni baştan çevirdim. Muhittin Şekur Su Üstüne Yazı Yazmak diye çok bilinen bir kitap şu anda. 90'lı yılların başı. 93-94'ler falan. Ayşe abla kitap bitince beni televizyon programına konuk olmam için tavsiye etmiş Kanal 7'ye. O gün kültür programları vardı. Ben o programa gittim. O program televizyona çıkışımın başlangıcı oldu. Çok sonra dönüp baktım, Ayşe ablanın çevirisini yapmam, sonra o programa çıkmam, bütün kariyerimi değiştirmiş. Sağlık Müdürlüğü'nde hekim olarak memurluk yapıyorum. Her şey değişti onun üzerinde. Sağlık programı sunmaya başladım. Bambaşka bir kanala girdiğimi gördüm.
Okumalar sonra sadece sağlık alanında değil, kültürel alanda okumalar derken bu güzelliklerin yeşerdiği, neşvünema bulduğu o anlara tanık olmalar bambaşka bir güzellikti. Reşit Paşa'ya selam olsun. Mekanlar da çok.
Efendim bugün İyilik Hikayelerinde Senai Demirci Beyefendi konuk ettik. Misafir olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum, misafir ettiniz.
Sağ olasınız.
Hürmetler.
Efendim programımız burada bitiyor. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Bu arada kapatmadan da şurada beğen, paylaş butonları var. Size zahmet olmazsa bir tıklayıverirseniz.
Şurada mı?
Şuraya bir yere denk geliyor hocam. Yorum da buraya. Aha.
Şurada, şurada.
Senai hocamla birlikte size dua edeceğiz inşallah. Allah'a emanet olun.
Bak bak bak, basmaya başladılar bak.
Baba, el gitti gitti maşallah.